Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Hande Erçel'in yeni reklam filminden yepyeni karelerini takdim ediyoruz. Bildiğiniz üzere bu sene Nocturne'un yüzü Hande Erçel ve yaz sezonu için muhteşem bir reklam çekimi yapıldı. Tabii ki çekimin fotoğrafları da bir bir paylaşılmaya başladı bile. Ben de tabii ki yepyeni kareler çıkar çıkmaz anında sizlerle paylaşıyorum. Eğer siz de bu tarz videolardan memnunsanız kanalımı takipte kalıp bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.